Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimize güncel görünüm bu şekilde. Kanalımız sürekli eğim vermekte arkadaşlar ve şu anda turuncu çizgide tutunmaktayız. Kanalımız nereye kadar eğim verdi? on altı bin dokuz yüze kadar eğim verdi arkadaşlar. Orası bizim destek noktamız. Altında dört saatlik kapanış gelmeyecek. Eğer gelirse arkadaşlar ondan sonra nereyi takip ederiz? Şöyle göstereyim. Bu kanal kırılmış olur ve kanalın derinliği şu an nerede mesela on altı bin dolara kadar eğim verdi o da. Yani oralar hedef haline gelir. dört saat içinde atıyorum on altı bin sekiz yüze iğne gelebilir. Daha sonra tekrar on altı bin dokuz yüz üzeri kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu göremezsek, kapanış altında gelirse o zaman tehlikeli olur. Kanalın alt çizgisi direnç haline gelir. Yani ona göre pozisyon almakta fayda var. Şimdilik pozitif duruyor ve kanalın üst çizgisine kadar gitme potansiyeli var. Şu an nerede? on sekiz bin iki yüz seviyelerine kadar eğim verdi kanalın üst çizgisi. Cepte nelerimiz var? Bir tane Golden Cross'umuz var dört saatlik grafikte. Dün detaylı anlattım arkadaşlar. Her Golden Cross'tan sonra son altı aydır yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Ve şu anda da bir Golden Cross gerçekleşti ve ortalamaların üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Diğer grafiğimize gelelim. Günlük grafiktir bu. Günlük hareketli ortalamalarımız var ve günlük Bollinger bandımız var. Bollinger üst bandımız şu an ilk dirençtir. on yedi bin beş yüz seviyelerinde. Hemen üzerimizde M A elli beş var on yedi bin sekiz yüz ve M A elli on sekiz bin dolar seviyelerinde arkadaşlar. Direnç olarak o bölgeleri takip edeceğiz gün içi yükselişlerde. Yani satış gelme bölge, e, satış bölgeleri oradır. Yani oraya gitti diyelim, birileri satış yapabilir. Yani önemli dirençlerdir arkadaşlar. M A yüzüm ise on sekiz bin yedi yüz seksen seviyesinde. Ve kanalımızın üst çizgisi de on sekiz bin iki yüz seviyesinde. Direnç olarak bu noktaları takip edin. Şimdi aylık grafiğe geliyoruz. Aylıkta hala arkadaşlar bu iki çizginin tam ortasında hareketler devam ediyor. Alt çizgiye mi gideceğiz, üst çizgiye mi gideceğiz? Şimdi üst çizgiye giderse yirmi bin bölgesi, alt çizgi on üç bin sekiz yüz bölgesi. Ama şöyle bakarsak M A yirmi birin üzerinde tutunmamız günlük grafikte, dört saatlikte Golden Cross'un olması ve günlük e, dört saatlik trend çizgilerimizde de turuncuda tutunmamız arkadaşlar sanki yukarı kıracağını söylüyor bize. Yani herkes on üç bin sekiz yüz beklerken birden yukarıda pump yapabilir arkadaşlar. Ee, on dokuz bin yedi yüz, yirmi bin o bölgelere doğru kademeli hareketler görülebilir.
Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi dünkü mevzuya bir daha gelelim. on iki günlükte biliyorsunuz M A C D al verdi ve on iki günlükte son ortalamaya geldik. Bunu detaylıca anlattım arkadaşlar. Net olduğunu düşünüyorum. Ve bir arkadaşımız yazmış. Hocam on günlükten ne bakar mısın diye. on, on günlükte M A iki yüzü kırmış çünkü. Ben de baktım. Sizin için de göstereyim. Pardon arkadaşlar, yanlış yazdık. Şöyle yapalım. on günlükte doğrudur. M A iki yüzün altındayız arkadaşlar. Şimdi bu M A iki yüz on günlükte ne zaman çalıştı? Bakın ilk testi ne zaman? Tarihten beri test edilmedi, edilmedi, edilmedi. Mart iki bin yirmide pandemi ilan edildiğinde ilk defa dokundu oraya. Oradan da tepki yükselişine gitti arkadaşlar ve boğa sezonunu başlattı. Ve şu anda da altındayız. Nasıl ki on günlükte önemli bir destek olarak çalıştıysa arkadaşlar, tepki aldıysa ilk testiydi. Ve ne yaptı mesela? Şöyle göstereyim arkadaşlar. En son bir daha geldi oraya ve daha sonra Eflatun ortalamaya kadar yükseldi. Bir daha düştü, tutundu, sonra kırdı. Yani Eflatun'a doğru bir retest yaptığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar M A iki yüzümüz nerede? on dokuz bin beş yüz elli seviyelerinde şu an için. Üzerine iğne de gelebilir. Olabilir bunlar arkadaşlar. Şimdi birleştiriyoruz. Bir retest yükselişi gelebilir mi? Mesela kırdığından beri M A iki yüzü retest yapmamış. Yani bir retest olma potansiyeli var. Öyle değil mi on günlükte? Şimdi on iki günlüğe alıyoruz. on iki günlükte de ilk defa M A iki yüze geldik. Geçmişte ne yaptı mesela? İşte on günlükte M A iki yüze düştü. Sonra M A iki yüze retest geldi. Eflatun renkli ortalamaya. Şimdi o retesti yaparsa da on dokuz bin sekiz yüz elli yirmi bin bölgelerini gösteriyor. Oraya kadar tepki gelirse eğer bu sefer ne olur arkadaşlar? on günlükte M A iki yüzü de retest etmiş olur. Ve ondan sonra ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman belki tekrar satış gelecek. Yani tepe, alçalan tepe, alçalan tepe şeklinde devam edecek arkadaşlar. Yükselen trendi kıramadan hem de şuradaki bölgeye retest yapıp belki ondan sonra on dört bin senaryosu çalışacak. Şimdi arkadaşlar buradan on dört bine düşerse misal yüzde kaç düşmüş olur? Yüzde on sekiz. Ama yirmi bin bölgesinden on dört bine düşerse bakın yüzde otuza yakın düşüş anlamına geliyor. Yani bu daha etkili olur diye düşünüyorum. Ve herkes hazırda on dört bini beklerken böyle bir ters köşe hareketi gelme ihtimali var. Şimdi diğer parçaya geçeceğim.
on iki günlüğümüz açık kalsın. Ve haftalık grafiği açacağız arkadaşlar şimdi, tamam mı? Bu on iki günlük önemli bir desteğe gelmişiz. İlk defa test etmişiz. M A C D al vermiş. Bugüne kadar ne zaman böyle al verdiyse yükseliş gelmiş. Değil mi? Bunlar da baz almak lazım. Şimdi haftalıkta Golden Ratio Fibonacci'ye gelelim. Bu grafiği ben daha önce çok gösterdim size, biliyorsunuz. Haftalıkta özellikle yeşil çizgi kırıldığında arkadaşlar tarihten beri ilk defa yeşili kırdığımızdan bahsettim. Ve sıradaki çizgimiz de turuncu çizgiydi. Oraya kadar kademeli düştük ve turuncuya da tarihten beri ilk kez dokunduk arkadaşlar. Yani burası da Golden Ratio Fibonacci'ye göre tepki yükselişi bölgesidir. Şimdi ne var elimizde? Golden Ratio Fibonacci turuncu çizgimiz. on iki günlük grafikte M A iki yüzümüz. Oralarda durduk, destek aldık. M A C D al verdi, değil mi? İlk testinde genelde başarılı oluyor. Buray için de geçerli arkadaşlar. Başka nelerimiz var? Golden Cross'umuz var. Turuncu çizginin üzerindeyiz. Ondan sonra arkadaşlar son bir şey daha var. Hedef olarak nereyi gösterdim ben size? Atıyorum yirmi bin bölgesi, değil mi? Yani deminki ortalamalara baktığımızda on iki günlükte on günlükte kabaca yirmi bin bölgelerini işaret ediyordu. Şimdi diğer açıdan bakarsak, bakın arkadaşlar haftalık grafikte şu Golden Ratio'yu kapatayım. Burada alçalan dibimiz yapılmıştı. Daha önce söyledik. R S I'da da yükselen dip yapılmıştı. Yani haftalıkta bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Ve pozitif uyumsuzluk çalışacaksa hedefi neydi? Sarı renkli ortalama M A yirmi bir arkadaşlar. Şu an nerede? yirmi bin bölgesinde. Yani burada da karşımıza çıkıyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar önemli olan ne bizim için? Yükselen tepe yapabilmek. Bunu da haftalar önce bahsettim zaten. yirmi bir bin dolar üstünde biz hafta kapatacağız arkadaşlar. Şuradaki tepenin üstünde hafta kapatacağız. Niye? Çünkü alçalan trendde alçalan tepeler yapılır. Yükselen tepe yapılmaz. Yani yükselen tepeyi görürsek yükselişler devam eder diye düşünüyorum. Sırayla gideceğiz. A-, aşama aşama gideceğiz. Şimdiki aşamamız uyumsuzluğumuz var. Önemli destek noktasında durduk. Bir ihtimal yirmi bin potansiyelimiz var. Ama en azından on sekiz bin iki yüz değil mi? Bunu görüyoruz yani. Daha sonra o retestler gerçekleşirse hem uyumsuzluğa geldi diyelim. Hem on iki günlükte eflatun renkliye geldi diyelim. Hem de aylıkta şu çizgiye geldi diyelim. Orada oluşan sinyallere göre şekil alacağız. Eğer negatif sinyal gelirse o zaman atıyorum nakite geçilecek. Çünkü on dört bine düşme riski masaya girer tekrardan öyle bir durumda. Ama haftalıkta yükselen tepe yapabilirsek o zaman işin rengi değişir arkadaşlar. Yükseliş bekleyebiliriz. Şimdi son olarak arkadaşlar yıllık grafiğe değinmek istiyorum.
on iki aylık mumlardır bunlar arkadaşlar. Bunu da aylar önce gösterdim size. Zaman zaman gösteririm biliyorsunuz. Şimdi yıllık kapanışa yirmi gün kaldı. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Yıllık kapanışa bakarsak bakın tarihten beri her mum bir öncekinin altında kapatmamış. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir zaman kırmızı yaksa bile bir öncekinin altında kapatmamış. İğne atsa bile bir öncekinin altında kapatmamış. Ama şu an biz bir önceki mumun altındayız arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bu ilk defa olacak. on iki yıllık tarihte ilk defa olacak arkadaşlar. Eğer böyle kapatırsak. Biz nerede kapatmamız lazım? yirmi gün sonra yirmi dokuz bin dolar üstünde kapatmamız gerekiyor. Bunu yapamazsak arkadaşlar ilk defa böyle bir mumla kapatmış olacağız. Yani çok kritik arkadaşlar. Gerçekten kritik. Öyle bir durumda ne olur? Şöyle göstereyim. Bu bir yükselen trendse bir düşen trende dönüşebilir. Düşen trendde de en az dört beş tane mum atar değil mi arkadaşlar? E, bir mum bir sene sürüyorsa düşüş trendi de dört beş yıl sürebilir. Tabi bunu yaparken dalgalana dalgalana yapar arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Yani yıllık kapanış kötü geldi. Direkt düşmeye devam mı edeceğiz? Öyle değil arkadaşlar. Bakın şöyle benim bir senaryom vardı biliyorsunuz. Daha önce çizdim ben bunu. Yıllık kapanış kötü gelirse bir ihtimal böyle bir senaryo devreye girebilir. Yani uzun yıllar boyunca düşüş ama dalga dalga arkadaşlar. Mini ralliler, mini ayılar vesaire böyle böyle bir düşüş dalgası. Dip yapıldıktan sonra asıl büyük ralli. O da çok uzun zaman sonra. Ama bu senaryoda da yıllık kapanış kötü geldi diyelim. Yükselişler geldi. O zaman bu yükselen kanalımız var biliyorsunuz. Oraya kadar mini bir ralli bekliyorum arkadaşlar. Şu an nerede mesela? yirmi yedi bin dolar seviyesinde. Bir ay sonra yirmi dokuz bin dolar. İki ay sonra otuz iki bin dolar, öyle öyle eğim veriyor arkadaşlar. Yani her halükarda yıllık kapanış kötü de gelse bu kanalı bir şekilde retest yapmamız gerekiyor bizim, öyle değil mi? Yani e, ben yıllık kapanış kötü gelirse iki sene boyunca hodl falan öyle bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Tam tersine mini bir rally yaşarsak önemli bölgeye geldiğinde, sat sinyalleri geldiğinde satmayı düşünüyorum öyle bir durumda. Bakalım bizi neler bekliyor. Tamam, yüzde yüz çalışır diyemeyiz bu senaryo için. Ama unutmayalım arkadaşlar, bu tarihi kanal kırıldı aşağı. Yükselen kanal kırıldı aşağı neticede ve yıllık kapanış da üstüne kötü geliyorsa o zaman bir düşünmek lazım. Netice olarak arkadaşlar haftalıktan bakınca da biz ilk defa bu kadar uzun süre M A iki yüzün altındayız. Beyaz ortalamanın. Bu da tarihten beri ilk defa oluyor. Ve bu sarı ortalama, mavi ortalama tarihten beri ilk defa beyaz çizgiyi aşağı kesiyor. Bakın hiçbir zaman olmadı bunlar daha önce. Yani böyle durumlar da var.
O yüzden arkadaşlar çok dikkatli hareket edeceğiz önümüzdeki aylarda. Şimdiden bunları anlatayım ki ileride e, anlaşmazlığa düşmeyelim. Öyle değil mi? Şimdilik ben ne düşünüyorum? Arkadaşlar bir yerde dip yapacağız biz neticede. Ya on üç bin sekiz yüzde ya daha da altında bir yerde dip yapacağız. Ondan sonraki görüşüm bu kanala kadar mini bir ralli yaşanması yönünde. Çünkü arkadaşlar e, önemli ortalamalara geliyoruz. Mesela aylık grafiği açalım. Aylıkta şu yeşil ortalamayı hiçbir zaman test etmedik mesela. Hani atıyorum yukarı yönlü yirmi bin bölgesine giderse biraz zaman geçecek. Bu ortalamada rahatlıkla buradaki çizgiye ulaşabilir. Daha sonraki aylarda bir düşüş gelirse on dört, on dört bine hem bu ortalamada gelmiş olur. O şekilde de dip yapılabilir. Veyahut direktmen destekleri kırarız, düşmeye başlarız arkadaşlar. Ama bu ortalamaya geldiğinde alım fırsatı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu ortalamadan alan orta vadede çok güzel para kazanacak. Çok güzel para kazanacak. Veyahut buralardan alan bile çok güzel para kazanacak. Ama asıl mesele şu senaryo çalışırsa o zaman arkadaşlar bu kanala doğru geldiğimizde satış yapmamız gerekiyor bizim ki daha sert düşüşlere yakalanmayalım. Çünkü öyle bir yükseliş gelirse çok sert anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela on dört binden otuz bine gittiğini düşünün. İnsanlar demez mi boğa sezonu başladı bilmem ne. İşte yeni rekorlar geliyor. Değil mi? Zengin edecek coinler, şunlar bunlar. Bunlar gündem olur yani. Orada da işler tersine gitti mi ben kimin ne dediğine bakmam. Bildiğim yoldan devam ederim arkadaşlar. Bu bir senaryodur. Diğer senaryoyu da daha önce gösterdim. Yıllık kapanış kötü gelir. Şöyle bir hareket yapar. Geri çekilir. Sonra bir daha bir yükseliş hareketi yapar. Bu şekilde de dalgalanabilir. Ama netice olarak bu kanaldan satış geldi mi çok sert bir düşüş gelmesi gerekiyor. Oralara gelirsek elbet bir gün inşallah o zaman ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.